Merhaba arkadaşlar, sizlerin yine yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar e, şey benim arkadaşım bana böyle bir şey almış. Dinozorları sevdiğim için. Aslında bundan bende vardı ama şu an niye kullanmıyorum? Çünkü e, şey iki yüz elli bin dokuz yüz yetmiş sekiz parçaya bölündüğü için maalesef yani kayboldu diyelim ama yani ve bu arada e, şey bunları daha önce bir daha önce bende olduğu için bunlar ikiye bölünüyor. Şimdi açınca bakacağız birazdan. Şimdi hemen açıp bakalım arkadaşlar şuradan. Oo, hemen döküldü lan.
Oğlum yere düşer düşmez ikiye bölündü.
Evet yani böyle bir sürü böyle bir saniye. Bir sürü böyle biraz basit oyuncaklar. Ha ve bir de arkadaşlar bunları videolarımda kullanacağım mı? Ee, şey sanırım kullanacağım yani Huggy Wuggy'nin macerasında yani e, Huggy Wuggy'nin maceralarında hem hem e, ana olarak, çünkü yani niye ana diyorum? Çünkü arkadaşımla e, o arkadaşım ilkokuldandı. Ben de e, ilkokuldan mezun olduğum için büyük ihtimal bir daha görüşemeyeceğiz. Ve burada en çok böyle bana en çok böyle içime sinen şey bu ikisi arkadaşlar. Çünkü gerçekte de bunların renkleri uyuyor yani. Mesela bu sanırım bu Apatosaurus veya Brachiosaurus, yani uzun boyunlulardan. Bu da Stegosaurus ama yeşil olmasında yani şey, yani yeşil olması da mantıklı bir şey. Mesela bu gerçekte nasıl, hangi renk biliniyor? Yani benim tahminim yeşil, sarı, turuncu öyle şeylerdir. Bunun çok farklı türleri var, o yüzden söylemeyeceğim. Spinosaurus adı. Arkadaşlar mesela bunun gerçekteki rengi gri. Bunun rengini, gerçekteki rengini unuttum. Zaten bu ikisi mantıklı yani. Bu bunun böyle bir kahverengi, öyle bir kırmızı öyle şeyleri de var. Bunu yeşil olarak tahmin ediyorum. Çünkü yani biz bu canlıların renklerini hiç bilmiyoruz.
Ama arkadaşlar basit olmalarının yanında da bir de tatlılar.
Ay seni yiyeyim ben. Lan kırıldı. Hop, cidden kırıldı lan. Şaka. Söylemiştim, bunlar ikiye ayrılabiliyor. Bu da öyle. Korkuyorum. Aa, bakın bu tam simetrik yani e, vücudu yani tamamen aynı, evet yani galiba tahmini simetri büyük ihtimalle. Ha ve bir de arkadaşlar söylemeden duramıyorum bu aralar. Ee, şey övünmek gibi olmasın ve sizi kıskandırmaya hiç çalışmıyorum ya arkadaşlar. Lütfen öyle düşünmeyin. Ee, şey biz yani ben videolarımda bunu çok söyledim. Biz e, şey altı gün sonra bir e, şey bir otele gideceğiz, tatile gideceğiz. Ama bunun en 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 iyi yanı kuzenlerimle gideceğiz. Yani orada da ya video çekeceğim tabii. Yabaranç diye bir, bir yer, yarım ada çünkü yani Bodrum bir ada yani. Orada video çekemezsem de e, Nasıl diyeyim? Çekemezsem de yani şaşırmayın çünkü yani bazen ben e, böyle iyi şey yerlere gittiğimde böyle eğlenmeye bakabiliyorum bazen. Neyse arkadaşlar, böyle e, şey kutu e, paketaçılımı videolarının ve kutu açılımı e, şey gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken şey kanala abone olup videoyu beğenmek. Kendinize, hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.